Frekans uyumsuzluğu üzerine bazı şeylerin netleştirilmesi, Bölüm 2, Dünya dışı hastalık. Merhaba arkadaşlar, bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari, kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir ya da izleyici nasıl uygun görüyorsa öyle değerlendirebilir. Yalnızca eğlence amaçlı paylaşıyorum. Yine de verdiğim bilgileri son derece ciddiye alıyorum ve görebilecek gözleri olan herkes için paylaşıyorum. Bu metni 12 Şubat 2025 sabahı yazıyorum. Devam etmeden önce bu konunun ilk bölümünü izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu onun devamıdır ve bazı kısımlar ilk bölüm olmadan çok anlamlı gelmeyebilir. Bu konunun adı frekans uyumsuzluğu olsa da ve böyle bilinse de, titreşim uyumsuzluğu teriminin olanları daha iyi açıkladığını düşündüm. Basitçe anlatmak gerekirse, bundan sonra titreşim uyumsuzluğu diyeceğim. Bu durum, bir nesnenin, bir kişinin ya da bir varlığın kendi titreşim frekansından çok farklı titreşen bir yerde, bölgede ya da varoluş düzleminde bulunmaya zorlanmasıdır. Bu da kişinin içinde bir tutarsızlığa yol açar, bu hafif, rahatsız edici ya da ölümcül olabilir. Frekans uyumsuzluğu terimini çok sevmiyorum çünkü dünyada bu terim başka şeyler için, mesela teknik durumlar, bilim ya da iletişim alanlarında da kullanılabiliyor. Bu yüzden titreşim uyumsuzluğu terimini tercih ediyorum. Gerçi bu da fizikte kullanılabiliyor ama yine de fiziksel bir etkiyle ilgilidir. Yeni terimi kullanacak olursak, titreşim uyumsuzluğu hafiften başlayıp, ilk bölümde çoğunlukla böyle tarif ettim, çok şiddetliye kadar uzanabilir. Aradaki yelpaze çok geniştir ve her zaman koşullara ve kişiye göre değişir. Titreşim uyumsuzluğuna bir örnek, birinin, ailesinin onaylamadığı bir ilişkide olduğunu bilerek kayınvalidesinin veya kayınpederinin salonunda tek başına oturmasıdır. Oradaki yerine ait olmama hissi ve hafif korku, bir titreşim uyumsuzluğudur. Elbette bu durum bir hakimin karşısına oturulduğunda daha da kötüleşir, aç kurtlar tarafından köşeye sıkıştırıldığında ise en kötüsüne dönüşür. Bunlar çoğu zaman sadece savaş ya da kaç tepkisiyle açıklanabilir olsa da, aynı zamanda titreşim uyumsuzluğuna örnektir. Çünkü bu durum, öznenin hayatta kalmasına zıt bir şekilde titreşen bir yer ya da durum içinde bulunmasıdır.
Bu örneklerde bile, hakim frekansın ya da titreşimin, zayıf olanı kendine benzetme eğiliminde olduğunu fark edin, tıpkı kurt sürüsünün özneyi yemesi gibi. Bu fiziksel örnekler anlaması kolaydır. Ancak konu fiziksel olmayan titreşim uyumsuzluğu örneklerine geldiğinde işler daha ilginç ve karmaşık hale gelir. Bu durum, öznenin dış dünyasında bütünlüğüne yönelik yakın bir tehlike olmasa bile, zihnin uyuşmazlığı yarattığı andır. Titreşim uyuşmazlığı, öznenin fikirlerinin çevresiyle çatışmaya girmesi sonucu ortaya çıkar. Örneğin, öznenin değerleri, birlikte olmak zorunda olduğu insanların değerlerinden büyük ölçüde farklı olabilir ve bu kişi sürekli onaylanmama ve saldırı altında hissetme durumu yaşayabilir. Titreşim uyuşmazlığı hisseden özne, çevresinin saldırdığı fikirlerini, değerlerini, etik anlayışını ve ruhani kavramlarını koruma ihtiyacı duyacaktır. Bu saldırı, dış etkenlerin özneyi kendi bakış açısını değiştirmeye ve daha büyük, baskın grubun kabul ettiği görüşü benimsemeye zorlamak isteyebileceği doğrudan bir yüzleşme şeklinde gelebilir. Ya da daha ince bir saldırı olarak da ortaya çıkabilir. Burada bir otorite figürü sessizce kendi iradesini özneye dayatır. Örneğin, uyanmış bir yıldız tohumunun, matriksleşmiş, son derece istismarcı, narsist ebeveynleriyle birlikte yaşadığı bir ev ortamında olduğu gibi. Ancak belki de en kötü türden ince saldırı, tüm çevrenin, yani toplumun, kültürün, gezegenin, iklimin ve bu gibi unsurların, etkilenen öznenin fikirlerine ve etik, ruhani ve hatta fiziksel ihtiyaçlarına şiddetle karşı çıktığı durumdur. Bu, öznenin bütünlüğüne akla gelebilecek her açıdan saldıran bir dizi durum ve koşul silsilesine neden olur. Bunun en iyi örneği, bu sert ve zorlu gezegende var olmaya katlanmak zorunda olan, dünyadaki o pozitif ve sevgi dolu yıldız tohumlarıdır. Onlar, sadece ruh düzeyinde bile olsa, kendileriyle titreşimsel olarak uyumlu, daha yumuşak ve daha sevgi dolu bir yerde yaşadıklarını bilmekte ve hatırlamaktadırlar. İşte bu yüzden, sadece en güçlü yıldız tohumları dünyaya gelmeye cesaret ediyor. Çünkü buradaki baskın frekansa direnmek ve kendi gerçek titreşimlerini korumak onlar için çok zor. Baskın frekans onları Matrix'e özümsemek ve sistemi köleleştiren hizmetkarlar haline getirmek istiyor. Ancak, yalnızca çok seçkin, ultra güçlü yıldız tohumları tüm zorluklara rağmen dünyada sadece hayatta kalmayı değil, aynı zamanda gelişmeyi de başarabiliyor. Bunu, zorlukları ustaca kendi lehlerine çevirerek yapıyorlar. Bunu yapabiliyorlar çünkü hayatlarının ve tezahür ettirdiklerinin efendisi olduklarını biliyorlar. Onlar, Matrix'in ve oradaki toplumun kurallarını biliyor ve sistemi kendi lehlerine kullanabiliyorlar.
Buna bir örnek, matriksleşmiş, üç harfli kurumlarca tasarlanıp uygulamaya konan, yeni çağ gündemini ve statükonun lehine zihinleri kontrol etmek ve programlamak için tasarlanan interneti kullanmayı başaran yıldız tohumlarıdır. Onlar bu araçları, diğer yıldız tohumlarıyla ve insanlarla iletişim kurmanın, alternatif gerçeklerini yaymanın ve bunu yaparken gerekli hayatta kalma paralarını kazanmanın bir yolu haline getiriyorlar. Bunu yapıyorlar çünkü gerçekte kim olduklarını hatırlıyorlar ve daha uygun, daha sevgi dolu bir yerde yaşamanın nasıl bir şey olduğunu anımsıyorlar. Aynı zamanda yaratanlar ve çevrelerini tezahür ettirenler olduklarını da biliyorlar. Bu nedenle onların aslında yaptıkları şey, daha önce yaşadıkları o daha yüksek, daha gelişmiş, daha yumuşak ve daha sevgi dolu yerin titreşimini dünyaya ve onun titreşimsel frekans matriks alanına aktarmaktır, ithal etmektir. Genel olarak yıldız tohumları, güçlü olsun ya da olmasın, daha önce yaşadıkları yerin titreşimini dünyaya ve onun alanına aktarıyorlar. Çünkü dünya, bizim onu ne hale getirdiğimize bağlı olarak, onlar da daha önce yaşadıkları o yerin ta kendisidir. İşte bu yüzden bir yıldız tohumunun misyonu sadece orada, dünyada olmaktır. Hayattan ne kadar çok keyif alır ve orada ne kadar çok gelişirse, misyonunu o kadar çok yerine getiriyor demektir. Titreşim uyuşmazlığı konusuna devam edersek, orada, dünyada tüm insanlar ve canlılar gelişmeyi başaramaz. Bu yüzden öyle bir noktaya gelinir ki, içten içe hastalanmaya başlarlar. Bu durum öncelikle psikolojik sorunlarla kendini gösterir, yüksek stres, depresyon, psikopatiler ve benzeri şeyler. Bunların hepsi kapsamlı akıl hastalıkları kataloğunda yer alır, ancak ben şahsen bunların dünyada tanımlandığı şekliyle var olduğunu düşünmüyorum. Bana göre tüm bu akıl hastalıkları ya titreşim uyuşmazlığının bir sonucudur ya da varlık etkisi, büyü, ele geçirilme ve bu gibi nedenlerle ortaya çıkar. Elbette fiziksel beyin hasarını hariç tutuyorum. Ancak o başka bir konu. Daha önceki terim olan frekans uyuşmazlığını, ki şimdi buna titreşim uyuşmazlığı diyorum, genellikle dünya dışı hastalık veya uzaylı hastalığı olarak adlandırılan bir hastalığa neden olabilir. Bu durum, yeryüzünde bir insan bedeninde bulunan yıldız tohumlarına kıyasla, insan dışı kökenli kişileri daha doğrudan etkiler. İster istesinler ister istemesinler, insan bedeni yıldız tohumlarına burada hayatta kalmaları için biraz ek avantaj sağlar. Kendini yapay olarak dünyada bulan gezegen dışı kökenli kişi, yıldız tohumlarında bu kadar yaygın olan o içsel üzüntüyü ve hatta çaresizliği daha derin bir düzeyde hissedecektir. Özellikle de bu özne bir şekilde buraya hapsolmuşsa. Fiziksel beden, ruhun frekansının ve titreşiminin doğrudan bir tezahürüdür.
Bu, dünya dışı kökenli kişinin bedeninin, dünyadaki frekanstan veya orada yaşayan insanların frekansından farklı bir frekansta titreşeceği anlamına gelir. Gezegenin tüm enerji dinamikleri ve oradaki baskın frekans, sadece zihnine değil, aynı zamanda fiziksel biyolojisine de yüksek düzeyde yıkıcı olacaktır. Bu durum, öznenin dejeneratif bir süreç başlatmasına yol açabilir ve açmaktadır. Vücudu giderek arızalanmaya başlar ve bu da çoğunlukla dünya tıbbı ile tedavi edilemeyen uzun bir fiziksel sorunlar ve hastalıklar listesi olarak kendini gösterir. Yüksek farkındalığa sahip yıldız tohumlarının ve farkındalık derken, aynı zamanda insan dışı koşullarının farkında olmayı kastediyorum. Yaşamın erken dönemlerinde ciddi fiziksel sorunlar geliştirmeye başlamaları, hatta dünyadaki beklenen yaşam sürelerinin önemli ölçüde azalması nadir görülen bir durum değildir. Bu, dünya dışı medeniyetlerin bakış açısından da görülmektedir. Bu yıldız tohumlarının kısa süreli bir sözleşme türü vardır. Bu sözleşme, onların dünyada sadece kısa bir süre kalacaklarını, sonra genç veya nispeten erken yaşta öleceklerini ve böylece başlangıçta geldikleri kültüre ve topluma geri döneceklerini belirtir. Yüksek düzeyde öz farkındalığa sahip bir yıldız tohumunun, dünyada uzun süre yaşarken orijinal titreşimini koruması çok zordur. Bu nedenle, üst düzey yıldız tohumlarının, sonunda hayatlarını tehlikeye atabilecek çok çeşitli fiziksel rahatsızlıklar geliştirmesi oldukça yaygındır. Bu durum ne yazık ki, yüksek farkındalığa sahip yıldız tohumlarının ve step down'ların, dünyada genellikle uzun ömürlü olmaması anlamına geliyor. Yaşam beklentileri kısadır, ancak bu her özneye, kapasitesine ve gücüne bağlıdır. Kendi titreşiminden bu kadar farklı bir frekansa sahip bir yerde yaşamanın zararlı etkilerine karşı mücadele etmek, daha da fazla çaba ve daha yüksek bir farkındalık gerektirir. Bu frekans titreşim uyuşmazlığının çoğu, kronik stresin sonucudur ve burada yine zihin devreye girer. Çoğu zaman, zararlı titreşim uyuşmazlığı etkilerini yaratan, sadece fiziksel olarak farklı bir titreşim ortamına dalmış olma gerçeği değil, öznenin sahip olduğu fikirlerdir. Bunu söylemekle birlikte, öznenin yaşadığı ve deneyimlediği her şey, onun zihninin ve tüm yaratımlarına verdiği yorumun sonucudur. Bu yaratımlar dış güçler olarak görünse de, yalnızca bir yanılsamadır. Dünya dışı insanların karşılaştığı titreşim frekansı hastalığının gerçek temel nedeni, kendi zihinlerindeki fikirlerdir.
Dejeneratif sürece neden olan şey, yıldız tohumunun veya dünya dışı kişinin, dünyada etrafında olup bitenlere verdiği yorumdur. Bu duruma, en çok bilinen adıyla frekans uyuşmazlığı hastalığı denir. Dünyadayken diyorum, ancak bu her yerde olabilir. Ve evet, bilinçli olarak karşı konulmazsa, hem gezegen dışı insanlar hem de yıldız tohumları için ölümcül olduğu bilinmektedir. Zihin ve onun fikirleriyle öznenin beslediği bağlanmalar, titreşim uyuşmazlığına atfedilen fiziksel sorunlara neden olur. Öznenin yaşadığı büyük stres ve hayal kırıklığı, ayrıca eve dönme yönündeki güçlü özlemi, fiziksel bedene zarar vermeye ve nihayetinde onu çökertmeye başlamak için yeterlidir. Dünya dışı hastalığın ilk işaretlerinden biri yüksek tansiyondur. Bu genellikle kronik stresin bir sonucudur ve bu da öznenin sahip olduğu fikirlerden ve onlara olan bağlılığından kaynaklanır. Yüksek tansiyondan da ilerleyici organ yetmezliği ve benzeri sorunlar ortaya çıkar. İnsan dışı öznenin sahip olduğu güçlü hayal kırıklığı soruna neden olur, çünkü özne daha iyi alternatifleri bilmektedir, daha güçlü bir etik, sadakat, ruhaniyet ve benzerlerinin hissine sahiptir. Ancak dinlenmez, göz ardı edilir ve saldırıya uğrar. Çok derin, bilinçsiz bir düzeyde insan dışı öznenin, yıldız tohumu veya step down'un neden eve dönmek isteyeceğini anlamak kolaydır. Bu da çoğu zaman dünyadaki yaşamın sonu anlamına gelir. Fiziksel beden, bireye en çok istediği şeyi, özellikle de bilinç dışı düzeyde istediği şeyi verecektir. Bu, kendi ölümü ve ardından ruhun eve dönüşü bile olabilir. Titreşimsel uyumsuzluk, daha az dramatik koşullarında sonucu olabilir ki bunu artık sona ermiş olan ilk temas projesi sırasında gördük. Bunun nedeni şudur. İnternet üzerinden dünyadaki insanlarla saatlerce, günlerce temas halinde olan insan dışı varlıklar da çok güçlü semptomlar ve sağlık sorunları yaşadı. Bu sorunlar, tüm dikkatlerini dünyaya, buradaki koşullara ve temas kurdukları kişilerin durumlarına odaklamalarından ve bu sırada gerçekte oldukları kişi olmamalarından kaynaklandı. Bu etkileşim, onların gerçek ve özgün varoluş alemlerinin ve titreşimlerinin, ki bu titreşim bedenleriyle aynıdır, ile dikkatlerini dünyaya ve orada olup biten tüm kötü şeylere ve durumlara vermekten kaynaklanan daha düşük titreşimli deneyim arasında güçlü bir uyumsuzluğa neden oldu. Kelimenin tam anlamıyla, bilgisayar ekranlarında okudukları ve gördükleri aracılığıyla dünyanın matriksinin titreşimini kendi kültürlerine aktarıyorlardı.
Bu durum, yüksek tansiyonla ilişkili çok çeşitli sağlık sorunlarına, organ yetmezlikleri dahil olmak üzere ve bazı vakalarda körlüğe yol açtı. Bu son etki ilginçtir, çünkü basitçe yüksek tansiyonun neden olduğu bir göz felcine bağlanabilse de, astral boyuttan bakıldığında ve anlaşıldığında, bu süreç bedenin, bireyin ruhunun gördüğü korkunç şeylerden daha fazla acı çekmesini önlemek için bir veya her iki gözü de kapatma reaksiyonu olarak görülür. Ayrıca felç ve buna bağlı körlüğe maruz kalan gözün neredeyse her zaman sol göz olduğu bilinmektedir. Çünkü sol göz, diğer göz hesaplama yaparken, koruma sağlayan göz olarak kabul edilir. İnterneti kullanarak dünya matriksinin titreşimini bir başkasına aktarma olayı, sadece birçok sağlık sorununa değil, aynı zamanda ölümlere de neden olmuştur. Doğrudan iletişimin şu anda bu kadar kısıtlı olmasının nedenlerinden biri de budur. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz, beğendiğiniz, paylaştığınız ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu, kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor. Umarım bir dahaki sefere sizi burada görürüm. Sevgi ve takdirlerimle. Arkadaşınız Mari.